Depremzedelerin barınmasına olanak sağlayacak Karadeniz Lifeship Süheyla Sultan gemisi önümüzdeki günlerde İskenderun'da olacak. Yüzer yaşam kenti olma özelliğini taşıyan gemi, gemi kurtarma gemisiyle birlikte Yalova'dan demir alarak İskenderun'a doğru hareket halinde. Bu seyre dair gemi kurtarma gemisinden çekilen görüntüler de kameralara yansıdı. bin beş yüz kişinin konaklayabileceği gemide her biri on iki kişi kapasiteli yetmiş iki odayla yine her biri dört ila altı kişi kapasiteli yüz on altı oda mevcut. Bu odalarda klima, televizyon ve buzdolabı gibi olanaklar da bulunuyor. Poliklinik ve revirlerin yanı sıra yirmi kişilik yatarak tedavi imkanlarına sahip gemi ayrıca eğitim alanlarıyla da öğrenciler için hizmet verecek. dokuz yüz öğrenci için on sekiz derslik bilgisayar laboratuvarı, konferans ve iletişim merkezi ile gemide sürekli eğitim sağlanabilecek. Depremzedelere yuva olacak geminin yedi Mart tarihinde İskenderun limanına ulaşması planlanıyor.